Umckalabo. Umckalabo. Evet, Umckalabo şurubu ürettik. Umckalabo yani Afrika sardunyası, ekinezya, kara mürver, kekik, sinilot, zeytin yaprağı, güve otu, akgünlük, bilye kekik, anason, rezene vesaire. Çok mükemmel bir ürün daha ürettik. Ana yine kar yağdı, bilmem ne oldu. Çam kozalağı kalmadı. Ne olacak? Onun kadar o aynı değerde, aynı özelliklerde çok güzel bir ürün ürettik. Umckalabo ne demek? Afrika dilinde Zulu kabilesi buna her türlü derde deva anlamında bir kelime. Güney Afrika'da görev yapan İngiliz asıllı binbaşı Charles Stevens denen bir zatı muhterem zevat, e, muhterem mi değil mi bilmiyorum da işte öylesine söylüyoruz. Bu kişi Henry Charles Henry Stevens zatürre yakalanmış. Demişler ki bu adam hepimize bulaştırır. O zaman verem, veba, kolera, zatürre ağır bir bulaşıcı hastalık oldu mu? Hemen uzaklaştırıyorlar karantinaya. Bu da bize bulaşmasın diye adamı atıyorlar çadırdan. <laughs> Git, hadi nereye gidersen oraya git. Afrikalılar alıyor bunu götürüyorlar, tedavi ediyorlar. on beş gün sonra kendine gelince diyor ki ben nasıl iyileştim? Diyorlar ki şu bitkinin işte resimde gördüğünüz bu Afrika sardunyası Pelargonium sidoides bin elli çeşit pelargonium var. bin elli. Sadece hangisi tıbbi? İkisi tıbbi. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. İşte bu tıbbi bitkidir. Ama sardunya deyince vatandaş ne anlıyor? Süs bitkisi anlıyor bazıları. Aa, başka başka bin çeşit şey var. Mesela bunu anlıyorlar. Burada resim var. Bu tıbbi bitki değil, süs bitkisi. Balkonda, bahçede yetiştirilen veyahut da bunu anlıyorlar. Bunlar süs bitkisi tıbbi amaçla kullanılmaz. Tıbbi amaçla kullanılan Afrika sardunyası. Afrika. Güney Afrika'nın iklimi Türkiye'nin iklimiyle, Akdeniz iklimiyle çok uyumlu olduğu için Akdeniz'de de yetişebilir. Ama şimdiye kadar bir türlü bunu deneyemedik. Vakit bulamadık. İnşallah deneyeceğiz. Birçok bitki deniyoruz zaten.
Evet. Umckalabo. Benim küçük oğlum doğduğunda hemşireler dikkat etmedi. Çocuk zatürre yakalandı. Dört çeşit doğan yeni doğan bebeğe dört çeşit antibiyotik veriyorlar. Dört çeşit. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Aa, işimize karışamazsın. Mecbur falan filan. Takip ettim, takip ettim. Bir hafta, iki hafta. Hemşire dedim şu raporu ver bakayım. Veremem falan. Verirsin. Görmemiş gibi davran. Rapor aldım. Baktım hiçbir gelişme yok. Hemen Umckalabo damlasını aldım. Eczaneden. Gizlice çocuğa günde beş altı defa iki üç damla. Yeni doğan bebeğe iki üç damla verirsin. Ne vereceksin? iki üç damla, iki üç damla. Çocuk böyle tiksinerek içiyor ama <laughs> mecbur içiyor. Ne yapsın? Yeni doğan bebek ne yapabilir? Ee, üç dört gün sonra böyle avuç dolusu balgam kustu. Elleri, ayakları buz gibiydi. beş dakika sonra pamuk gibi oldu maşallah. Hiçbir şey kalmadı. Çok acil Türkiye'ye gitmem lazımdı işim icabı. Gidemiyordum çocuk hasta olduğu için. Hanıma dedim ben Türkiye'ye gidiyorum. Dedi ki ya nereye gidiyorsun çocuk hasta? Yarın eve gönderirler merak etme dedim. Nasıl gönderirler? Akciğerleri tertemiz oldu. Elleri ayakları buz gibiydi çünkü akciğer balgam doluydu. Kan dolaşımı kanı temizlemiyordu akciğer. Bu nedenle kan dolaşımı zafiyetinde elleri ayakları buz gibiydi. Balgam atınca akciğer temizlenince kan dolaşımı optimal seviyeye, en yüksek seviyeye ulaştı. Sıcacık pamuk gibi oldu. Bitti gitti. Yarın eve gönderecekler dedim. İyi o sen diyorsan öyledir. Ben Türkiye'ye geldim. Uçaktan indim. Telefon ettim, ne oldu? Aa, eve gönderdiler. İyi hadi bakayım. Şimdi bu çocuk daha yürümeye yeni başlamıştı ki saçını tıraş edeyim de daha güzel saçı gelsin diye saçını tıraş ettim. Yazın da bir şey olmaz diye usturaya vurdum. Gür saçı çıksın diye. Çocuk üşüttü. Bronşit oldu. Hemen ne yaptım? Afrika sardunyası. Birkaç damla, birkaç gün bir şey kalmadı. Evet. <laughs> Bayağı deney yaptım Şamil Bey üzerinde. <laughs> Evet, şimdi Avrupa'da elli bin çocuk üzerinde tedavi denemeler yapılmış. Öksürük, faranjit, sinüzit, orta kulak iltihaplanması. Belge bilgiye dayanıyor.
Aa, İbrahim söyledi. Öyle bir şey yok. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında yüz elli sekiz doktor Almanya'da kendi muayenehanelerinde çocuk doktorları sıfır on iki yaş grubu çocuklardaki nefes yolları rahatsız olan yedi yüz kırk iki çocuk üzerinde tedavi denemeleri olmuş. Akut bronşit, kronik bronşit, sinüzit, nezle, faranjit, trahit, nefes burada kapağının enfeksiyonu, trahit vesaire gibi rahatsız olan bütün çocuklar üç ila iki ila üç ayda iyileşmiştir. yüz elli sekiz doktorun gözetim ve denetiminde yapılan bir çalışma. Profesör Doktor Reitermann ve ekibi bin dokuz yüz doksan dört yılında kronik kulak, burun, boğaz, nefes yolları enfeksiyonu olan bademcik iltihaplanması, sinüzit, faranjit, bronşiti olan altı yüz kırk bir çocuğu tedavi etmiş. Profesör Doktor Zeşaga ve ekibi bin dokuz yüz yirmi bir, bu ayrı yani çok eski bir araştırma, verem hastasını, sekiz yüz verem hastasını tedavi etmiş. Efendim yine bin dokuz yüz doksan sekiz altmış çocuk üzerinde tonzilit, bademcik iltihaplanması olan, bademcik şişmesi, iltihaplanması, bademcik bir. altmış çocuk üzerinde tedavi denemesi yapmış, çocukları tedavi edilmiş. Yani Umckalabo, burada resmini gördüğünüz çiçeğin, bitkinin kökü neye karşı etkiliymiş? Bademcik iltihaplanması, şişmesi, büyümesi, boğaz ağrısı, faranjit, sinüzit, orta kulak, orta kulak iltihaplanması, nezle vesaire vesaire, grip, her türlü üşütme, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara karşı dünyada en etkili bitki. Alt solunum yolları için ise kekik, o farklı. Alt solunum bu bronşta da etkili ama kekik akciğerde bronşit, bronşektezi, astım, koak gibi rahatsızlıkları daha etkili. Yani birbirine bu üst solunum yolları için kekik, alt solunum yolları için ekinezya bütün her türlü rahatsızlığa karşı. Üşütme, grip, nezle için. Ekinezyanın da Ekinezyanın da bin yüz çeşidi var. Ekinezya purpurea, Ekinezya angustifolia denen tıbbi kekik.
Bu gördüğünüz purpurya, pempemsi, morumsu çiçekler olan bitki tıbbi amaçla. Bununla, buna benzer bir tane daha var. O da Angustifolia. İnce yaprağı bunun biraz. Bunlar tıbbi. Bir de soluk çiçekli, bir buna benzer. Bir de tıbbi olmayan ekinezya türleri var. Gördüğünüz gibi yeşil, sarı, kırmızı, pembe. Bunlar farklı. Bunlar tıbbi değil. Süs bitkisi. bin yüz çeşit ekinezya var. Tıbbi olmayanları. Süs bitkisi karıştırmayalım. Çünkü mesela burada gördüğünüz çok sarı renkte var, kırmızı renkte var. Bunlar tıbbi amaçla kullanılmaz. Yani vatandaş bahçesine eker, sen de gider toplarsın, <laughs> çayını içeyim diye zehirlenirsin. O nedenle tıbbi bitkiyle tıbbi olmayan bitkiyi ayırmak gerekir, fark etmek gerekir. Fark etmek gerekir. Evet, her ikisinde de ekinezya ekstraktı var. Her ikisinde üşütme, grip, nezle karşı.